Elazığlı minikler 23 Nisan'ı evde çektikleri kliple kutladı. Aktaralım.
Onlar geleceğin aydınlık yüzleri. Türk milletinin geleceği.
Ata bu güzel günü bugün 23 Nisan. Çocuk
Yaşları küçük, coşkuları büyük.
Şifa Demir. 4 yaşındayım.
Elazığ'da çocuklar salgın günlerinde evlerde kaldılar. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün kendilerine armağan edilen bayramı coşkuyla kutladılar.
Düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış.
Her biri ayrı ayrı evlerde 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için kamera karşısına geçti.
Büyümemizi bekler. Çocuklar çocuk olmak ister.
Şiirler okudu.
Yükseldi bak günümüz, 23 Nisan bizim en şerefli günümüz.
Şarkılar söyledi.
Baby, baby,
7 yaşındaki Mehmet Yasir Turuz Elazığ'ın yöresel kıyafetini giydi. 23 Nisan mesajını verdi.
Gadan alam 23 Nisan kutlu olsun.
4 yaşındaki Ömer Toprak Gündoğdu'ysa Baskil'den seslendi. Ne mutlu Türk'üm diyerek Türk bayrağını dalgalandırdı.
Bayram bizi atamızdan alma. Bugün 23 Nisan. Ne mutlu Türk'üm diyene.
7 yaşındaki Görkem Sekin de 23 Nisan şarkısıyla bayramı coşkuyla kutladı.
23 Nisan, hep neşe doluyor insan. Sanki her tarafta bir